Herkese merhabalar arkadaşlar. Ahmet Bahadır ekranlarına ve yepyeni bir ETS videosuna, modifiye videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi önümüzde direksiyon jetimiz falan yok. Sadece bir modifiye yapacağız arkadaşlar. Biraz farklı bir video yapacağız. Her zamankinden. Bir gameplay videosu olmayacak. Öncelikle birkaç şey hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Kanalımıza ilk kez gelenler, bizi ilk defa keşfedenler ya da abone olmadan izleyenler. Eğer videomuzu ve paylaştıklarımızı beğenirseniz videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmazsanız çok memnun olurum. Bunu hatırlattıktan sonra arkadaşlar nelerimiz var bugün? Bugün birkaç değişik, birkaç farklı mod daha doğrusu paylaşacağız sizlerle. Bunlar Mercedes Actros MP4, yani oyunun var olan Actros'unun modifiye paketi, modifiyeli bir MP4 yapacağız. Artı işte iç tarafa filan yazı yazacağız. Arka panoya envai çeşit ışık kullanacağız vesaire vesaire. 2 ya da 3 farklı mod kullanacağız. Bu modların hepsi Blade 1974 Yaşlı Kurt Ayhan abiye ait. Abi eline koluna sağlık diyoruz. Ben kabaca bir modu önden denedim arkadaşlar. Herhangi bir şey yapmadım. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim. Böyle hafif hızlandırılmış vaziyette müzikli şekilde onu izleyeceksiniz. Video sonunda tekrardan detaylardan bahsedeceğim arkadaşlar. Haydi şimdi videomuza geçelim. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Bundan sonrası sizde.
Evet arkadaşlar, bitti. <laughs> Gördüğünüz gibi her tarafı ledli, cayır cayır yanan ki istersek rengarenk de yapabilirdik. Arkaya ismimizi yazdık, üstte ismimizi yazdık. Ayhan abiye buradan çok teşekkür ediyorum. Ön cam ve arka paspas yazısı için. Bu arada Ege diye bir kardeşimiz de <laughs> biz kaydolurken ailemize katılmış. O bildirimleri kapatmayı unutmuşuz. Hoş geldin, sefalar getirdin güzel kardeşim, eyvallah. Şu arka paspas ve ön cam için tekrardan dediğim gibi Ayhan abiye çok teşekkür ediyorum. Oraya bizim isimlerimizi eklemiş. Burada hangi modları kullandık? En başta Mercedes Tuning mod var arkadaşlar. 1.40. Önce onu kullandık. Arka taraftaki yani iç duvar üstü panel yazısı için bir mod kullandık. Orada gördüğünüz bir sürü şu ledler medler falan vardı. Onlar için bir tuning, All Truck Package diye bir şey var. Yine Ayhan abiye ait. Onu kullandık. İç taraftaki şu tespihtir, mespihtir ya da arabanın içindeki işte şu yol arkadaşımızdır. Bunun için SISL Tuning Package'i kullandık. Jantlar için LS Wheel Pack diye bir jant paketimiz var. Bunu kullandık. Başka da şu an aklıma <laughs> gelen bir şey yok ama genel olarak şu Mercedes'te eklenen şeyler, orada gördüğünüz sarı şeyler hızlı hızlı geçti, orayı müzikli izlediniz arkadaşlar. Onlar Mercedes Tuning Package ile geliyorlar. 1.40 arkadaşlar, hepsi, bilginiz olsun. Bu arada All Truck Tuning Package'i kullanmak için dipnot, 1.39 versiyonu varsa onu iptal edin arkadaşlar. İkisi beraber olduğumu çakışır, bilginiz olsun. Zaten 1.39'unki yeni ışıklandırma şeyinden dolayı 1.40'da düzgün çalışmıyordu. Güzel bir şey oldu ya. Bayağı hoş bir araba oldu. Ne diyelim? Güzel oldu yani. Sadece bir eksiklik Ayhan abi, buradan sana onu söylüyorum. Şu üst tarafta Mercedes amblemleri var. Görüyorsunuz. Arabamızın kontağını açıyorum. Farlarımızı bir yakıyorum. Farlar yansın. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Patlama çatlama yok. Tabii şöyle de bir gerçek var arkadaşlar. Ne kadar çok ışık eklerseniz araca FPS'iniz o kadar çok düşer. Ben bunu göstermek için bu kadar böyle janjanlı böyle bir sürü ışık yaptım. Bu kadar çok ışıklı araba kullanmam normalde. Bilenler biliyor. Şöyle bir kornamıza bir basalım. Evet. Bu böyle. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, ne kadar çok ışık eklerseniz FPS'iniz o kadar çok düşer. Sisteminize göre yapın bunu. Bilginiz olsun. Sadece bir eksiklik diyordum. Neydi? Şu üst taraftaki Mercedes. Ya oraya lollipop var, ekleyemiyoruz. Şu aynaların altına istediğim lollipopları ekleyemedim. Ya başka yerde çıkıyor ama o şeylerde o lollipop ekleri çıkmıyor. Ayhan abi, bilgin olsun. Onun dışında abi harika ya. Tek kelimeyle muazzam. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu arada bu Tuning All Truck Package'daki o ışıklar arkadaşlar 50K Addons Abbas Trapes Abbas Trepas, evet. O bir iki tane daha olması lazım. Envai çeşit ışık modunu bir araya getiriyor. Yani hepsi bir arada. Bilginin hepsini ayrı ayrı indirmenize gerek yok. 50K Addons falan da geliyor onun içinde. Onun dışında bir sürü yeni led eklemiş Ayhan abi bunlara. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ne diyelim? İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Like'ınızı ve aboneliklerinizi bekliyorum güzel kardeşlerim. Yorum bırakmayı unutmayın. Hepinize keyifli oyunlar diliyorum. Evinizde kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda ya da yayında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bye.